Alo, Lale. Neredesin kızım sen haftalardır? Ha, tamam. Ben de bir şey oldu sandım. Aramadın, sormadın. İyisin değil mi? Tamam. Anladım. Tamam gel. Evdeyim tabii. Tamam Lale. Lale uzatma. İstediğin zaman gel. Hadi kapatıyorum. Kızları okuldan almam lazım. Tamam, görüşürüz. Hoşça kal. Evet, ne yapacaktım? Çocuklar. Hadi bakalım doğru banyoya. Ellerinizi yıkıyorsunuz.
Ben bunu seyredeceğim.
Önce banyo.
Anne parka gidecektik.
Bugün olmaz, işim var. Hadi banyoya. Hadi bakayım. Hmm. Evet.
Nasıl acıktım anlatamam.
Aa, erken mi geldin?
Evet, bugün kaçmayı başardım. Yemekte ne var?
Salatayı yaparsan söylerim.
Tamam yaparım. Hiç olmazsa ipucu ver.
Olmaz. Önce salata.
Kes şunu.
Ee, bana yardım edecek misin?
Ne e'si? Ya işten geleli beş dakika oldu. Biraz oturabilir miyim?
Ben bugün daha hiç oturmadım.
Ya on dakika tamam mı? Bir mahsuru yok ya.
İstediğin kadar otur, tamam mı?
Bilmiyorum, belki de. Kadın görünmez olmuş. Neden bahsediyorsun? John'un karısı görünmez olmuş.
Yalvarırım bir akşam. Hiç olmazsa bir akşam sorun çıkarma.
Nasıl yani? Ben mi sorun çıkardım şimdi?
Evet. Şu suratının haline bak. Niye? Çünkü salatayı on dakika sonra yapmak istedim diye.
Senden bir şey rica ettim Tekin. Çocuklar acıktı.
Ya biraz geç yeseler ne olur? Ölürler mi?
Ölmezler. Sen keyfine bak.
Salatayı kendin yap. Ben çıkıyorum.
Babam nerede anne?
Birazdan gelecek kızım.
Yine kavga mı ettiniz?
Hayır.
Siz de boşanacak mısınız?
Bu da ne şimdi? Ne biçim konuşuyorsun?
Damla söyledi. Annesi babası boşanmadan önce sizin gibi kavga ediyorlarmış.
Damla bizim kavga ettiğimizi nereden biliyor?
Merve söyledi. Hayır yalancı, sen söyledin.
Tamam, kesin tamam. Okulda arkadaşlarınızla böyle şeyler mi konuşuyorsunuz siz?
Evet. Dedikodu yapıyoruz.
Ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Dedikodu yapıyoruz.
Ben yerim sizi. Yerim her yerinizi. Çok ayıp. Bir daha dedikodu yapmayın. Hadi şimdi yemeğinizi yiyin, soğumasın. Düğüne kötü kraliçeyi de çağırdılar. Salondan içeri girer girmez Pamuk Prenses'i tanıdı ve hırsından oracıkta çatlayıp öldü. Pamuk Prensesle Prens ömürleri boyunca mutlu bir şekilde yaşadılar.
Anne bir tane daha oku.
Zaten üç tane okudum kızım.
Anne bir daha ne olur.
Hayır.
Anne! Anne! Anne ne oldu? Anne! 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 Anne ne oldu? Anne!
Bir şey yok kızım. Ağlama. Hayır ağlama bebeğim.
Kalk anne, bana tutun.
<laughs> Sen taşıyamazsın beni. Nasıl da düştüm değil mi? Öyle önüme bakmazsam olacağı buydu. Çok şaşkın bir anneyim, çok.
Vahşi doğada kış koşulları bütün hayvanlar için zordur. Yiyecek bulmak için yoğun çaba sarf etmek zorunda kalanlar havalar ısındığında biraz daha rahat hareket edebilme imkanına kavuşur. Rengo yükleri havalar ısındığında sürüler halinde kuzeye doğru yol alırlar.
Biraz konuşalım mı?
Yolculukları sırasında büyük kayıplar verirler.
Olur.
Çünkü onları bekleyen büyük bir tehlike var.
Ben her gün aynı şeyleri yaşamaktan sıkıldım.
Ben de pek mutlu sayılmam.
Sürüler halinde hava beslelerler.
Ne oluyor Nergis? Ne oluyor bize?
Meseleyi sen uzattın. Çekip gittin. Neredeydin?
Ahmet'leydim, bilardo oynadık.
Evet. Senin her zaman çekip gitme hakkın var. Bense daima evde, daima çocuklarla olmak zorundayım.
Ne yapabilirim? Bunu sen istedin.
Neyi ben istedim?
Çocuklara bakmayı.
Heh, evet. Ne güzel bir seçim değil mi? Hayatım yemek yapmak, temizlik yapmak, masal okumaktan ibaret.
Bak, eğer bundan memnun değilsen değiştir. Bir işe gir, tamam mı?
Kim işe alacak beni? Yedi yıl ara verdim.
Ajans sanat yönetmeni arıyor. İstersen konuşabilirim.
Mimarım ben Tekin. Daha doğrusu mimardım, unuttun mu? Hem ajans deneyimim de yok.
O zaman bildiğin işi yap. Gazete ilanlarına bak. Sağa sola soralım. Hiçbir şey için geç değil biliyorsun.
Sahi mi? Sağ ol, moralimi düzelttin.
Sen anlaşmak istemiyorsun. Anlamıyorum. Ne istediğini anlamıyorum.
Anlamıyorsun evet. Hiçbir zaman anlamadın ki.
Nergis, ben artık
Evet, devam et. Söylesene artık sen ne?
sebepsiz saçma sapan bir mutsuzluk içindesin. Ben artık buna dahil olmak istemiyorum. Bu beni artık ilgilendirmiyor.
Anne, bugün piknik yapalım mı?
Aa, bu da nereden çıktı şimdi?
Ne olur anne, ne olur. Söz vermiştin.
Söz vermedim. Bir gün yaparız dedim.
Tamam anne, bugün yapalım lütfen.
Peki tamam.
Yaşasın. Yaşasın. Piknik yapacağız. Piknik yapacağız.
Ne oluyor burada? Mua. Mua. Neye sevindik bakalım?
Baba, Baba bugün, bugün piknik yapacağız.
<laughs> Mümkün değil kızım. İşe gideceğim.
Ama baba. Ama baba.
Bugün cumartesi değil mi?
Dün yeni bir iş aldık. Bitirmemiz gerekiyor.
Ne güzel. Artık hafta sonları da görüşemeyeceğiz öyle mi?
Ben çıkıyorum.
Zaten hava biraz kapalı sanki. Ama bu pasta yapmamızı engellemez. Şöyle çikolatalı kocaman bir pasta.
Oley!
Kahve?
Daha kahvaltı etmedim.
Evli barklı adamsın be. Yoksa karın kahvaltı hazırlamıyor mu? Ya da şöyle mi söyleyeyim? Adam da kahvaltı edecek hal bırakmıyor değil mi? Ben de böyleydim. Yani boşanmadan önce. İş yerinde poğaça yemekten canım çıkardı vallahi.
Soner.
Tamam tamam sustum. Poğaça söyleyeyim mi şuradan?
Boş ver poğaçayı. Bir de sen baksana şuna. Bir işe yara.
Oturabilir miyim?
Efendim?
Boş yer yok da.
Tabii tabii.
Ne arzu edersiniz? O nasıl?
Efendim?
<laughs> Su böreğini diyorum. Güzel mi?
Evet, güzel.
Peki, aynısından.
Hı hı.
Bir de portakal suyu.
Tamam.
İşte kahveler de geldi. Al bakalım. Ee, neredeydin haftalardır? Hiç arayıp sormadın.
İş güç abla. Öyle yoğun ki başımı bile kaldıramıyorum vallahi.
Başını kaldıramamışsın belli. Belli de yalnızca iş yüzünden mi ondan pek emin değilim.
O avukat çocuk vardı ya, onunla görüşmeye başladık. Aşık oldum galiba.
Of Lale. Elini tutan her adama aşık oluyorsun sen. Daha bir ay önce bankacı bir çocuk vardı.
Yok abla, bu sefer çok farklı. Çok mutluyum.
Ne güzel, aferin sana.
Ya sen, sen nasılsın?
Mutluyum. Öyle mutluyum ki anlatamam.
Anlaşıldı. Yine eniştemle kavga edilmiş. Bu sefer ne oldu?
Bilmem. Bu sefer ne oldu sahiden bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Ya abla, bilmece gibi konuşma. Ne oldu anlatsana.
Aman her zamanki şeyler işte. Eften püften sebepler. Artık o kadar sık tartışıyoruz ki sebebin ne olduğunu bile hatırlamıyorum.
Vallahi eniştem diye söylemiyorum, kuzu gibi adam.
Ee yani?
Yanisi adamın üzerine çok gitme.
Ya o benim üzerime geliyorsa?
Adam gece gündüz çalışıyor. Tartışacak hali bile yoktur zavallının.
Evet, hiçbir şeye hali yok. Eve geliyor, yemek yiyor, uyuyor. Ne iki kelime konuşuyoruz ne de başka bir şey yapıyoruz. İyice uzaklaştık yani anlayacağım birbirimizden.
Agatha Christie.
Katil kim? Uşak mı?
<laughs> Değil.
<laughs> Kötü espriydi değil mi? O zaman evin masum güzel küçük kızı. Bakabilir miyim hangi... Ah! Ah! Ay Allah, özür dilerim. Özür dilerim.
Önemli değil. Ben silerim, tamam. Önemli değil.
Güzel gömlekmiş. Yani otuz saniye öncesine kadar.
Okumuş muydunuz kitabı?
Evet. Tabii okudum. Katil bebek bakıcısı.
Ha. Demek bakıcı. Sonunu öğrendiğime göre okumama gerek kalmadı.
Yo yo okuyun lütfen. Belki de yanlış hatırlıyorumdur. Ya çok özür dilerim. Kitap okuma zevkinizi mahvettim. Ve tabii gömleğinizi de.
Bence kendini eve fazla kapattın. En son ne zaman sinemaya gittin?
Hmm, bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Çok oldu.
Arkadaşlarınla da görüşmüyorsun. Çocuklara adadın kendini.
Birinin adaması gerekiyordu. Piyango da bana çıktı.
Peki o halde bundan sonra ne yapacağız? Haftada bir gün hangi gün olduğunu sen seç, çocuklarla ben ilgileneceğim. Ve sen dışarı çıkacaksın, tamam mı?
Hmm. Peki, tamam.
Evet abla, hadi hazırlan o zaman.
Anlamadım. Şimdi mi?
Evet şimdi, şimdi derhal.
Emredersiniz küçük hanım.
Abla, abla neyin var? Abla.
Ben de hesabı alabilir miyim?
Tabii.
İyi günler.
İyi günler. Ah! Durun, durun bir dakika. Ne kadar hızlı yürüyorsunuz. <laughs> Kitabınızı unuttunuz.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Yo yo, takip etmiyorum. İş yerim bu sokakta.
Yo, öyle anlamamıştım zaten.
<laughs>
Allah Allah.
Hala takip etmiyorum. İş yerim burada.
Buyurun. Kaçıncı kat?
Üç.
Aynı yerde çalışmıyoruz değil mi?
Sanırım çalışıyoruz. Bugün işe başladım. Filiz ben.
Tekin, memnun oldum.
Kalkabilir miyim artık?
Hayır.
İyiyim. Bir an başım döndü. Yorgunluktan herhalde.
Annemin de sık sık başı dönerdi. Hatırlıyorsun değil mi?
O hastaydı.
Ya sen de hastaysan?
Abartma lütfen. Az uyudum, yorgunum, hepsi bu.
Doktordan randevu alacağım. Kontrole gitmeni istiyorum.
Tamam, giderim. Hadi. Öyle bakma melül melül. Çocuklara pasta yapacaktım, söz verdim.
Ya bırak şimdi pastayı falan. Sen çık gez dolaş biraz. Kuaföre git, alışveriş yap. Ne bileyim işte, bir kadın ne yaparsa sen de yap.
Daha yemek yapmadım.
Ben hallederim. Pasta da yaparım, yemek de. Ay, pasta yapamam ya. Pastaneden alsak olmuyor mu?
Olur. Ben gelirken alırım.
Buyurun. Yardımcı olalım.
Hiç bakıyordum öyle.
Hı?
Anne sen çok güzelmişsin.
Şimdi mi fark ettin bunu sıpa?
Ee, artık bir ziyafet hazırlarsın.
Ne ziyafeti?
Hani güzel bir kadın olarak eşinizle bir akşamı baş başa geçirmek istemez misiniz?
<laughs> Bilmem anlatabiliyor muyum? <laughs>
Kardeşim olmaz ki. Bu kadar da çalışılmaz ki.
Az kaldı, bitmek üzere.
Hadi ara ver. Bir kahve içelim. Sonra devam edersin.
Ne sonrası oğlum? Bitmek üzere dedim ya.
Adnan Bey söylemedi mi? Daha sırada makarnacıların işi var.
Ne makarnası, ne saçmalıyorsun?
Eski müşteriler on altı otuz itibarıyla reklam kampanyasını bize verdiler. Yani anlayacağın bugün ve yarın sabahlıyoruz kardeşim.
Efendim? Ben de seni arayacaktım. Tekin, ben düşündüm de... Şey... Ne oldu, sen niye aramıştın? Anladım. Evet. Kaçta gelirsin? Tamam. Hoşça kal.
Kahve?
Ha. Evet isterim, teşekkür ederim.
Afiyet olsun. E nasıl gidiyor?
Fena değil, siz ne yaptınız?
Biz de mola verdik. Soner yiyecek bir şeyler almaya gitti.
Aslında ben de ara versem iyi olacak. Yoksa sırtım birazdan ikiye bölünecek.
E kambur oturuyorsun çünkü. Yardım eder misin şunu çekelim? Hadi hadi.
Oo. Of.
Evet. Hadi şöyle otur bakalım şimdi. Arkana yaslan. Bir dakika. Şunu da koyalım. Ayaklarını da uzat.
Oh.
Nasıl, rahat mısın?
Uzun zamandır ilk kez bu kadar rahatım.
Güzel. Şimdi yıldızlara bakalım.
İlk iş gününde sabahlamak nasıl bir şey?
Şşş. Yıldızlara bakıyoruz. <laughs> E, senin yıldızlara bakmaya pek ihtiyacın yokmuş aslında. Gül gibi iki tane kızın varmış.
Ha, evet. Merve ve Tuğba. Gözümün ışığı onlar. Onlar da olmasalar dünya çekilmez olurdu. Çok güzeller değil mi?
Evet, çok güzeller. Kaç yaşındalar?
Altı yaşındalar. Ya sen? Senin çocuğun var mı?
Yok, nasip olmadı. Kader.
Daha gençsin. Olur umarım.
İnşallah.
Sosisli isteyen? Oo, gel keyfim gel. Huzur bu odadaymış, haberimiz yok.
Yıldızlara bakıyoruz, uzatma. Gel sen de otur.